Fıkıhta ölen kişinin yerine de hac caiz diyorlar.
Tabii, evet.
Demek ki o bile fayda ediyor.
Elbette yani onun borcu olarak da olur. Hani hac üzerine farz olmuştur, gidememiştir, borç kalmıştır. Onun yerine de gidilebilir. Nafile hac yapıp sevabını ona da bağışlayabiliriz. Bu da meşrudur. Adamın biri gelmiş Efendimiz'e bir Ramazan günü demiş, ey Allah'ın Resulü helak oldum. Hayırdır ne oldu buyurmuş Efendimiz. Orucumu bozdum demiş. Hanımımla ilişkiye girdim gündüz oruçluyken ben helak oldum. Dur demiş Efendimiz. Yanında kefaret ödeyebilecek kadar mal var mı? Yok demiş. 61 gün tutarsın demiş. Ona da ben yaşlıyım dayanamam demiş adam. O zaman sen şöyle dur demiş. Biraz sonra bir adam gelmiş. Elinde hurma. Ey Allah'ın Resulü ben bunu tasadduk etmek istiyorum demiş. Buna tasadduk et buyurmuş Efendimiz. O adama tasadduk etmiş. Hadi sen şimdi bunu tasadduk et buyurmuş Efendimiz. O orucunu bozana. Adam gülmüş demiş ey Allah'ın Resulü. Medine'nin bu iki kara taşlık bölgesi arasında benden daha fakir biri yok. <laughs> Haydi getir ailenle beraber ye buyurmuş Efendimiz. Yani öyle bir af durumuna, zamanına denk gelir ki Allah Teala'nın rahmetine, merhametine, affına sınır tayin edilmez. Adamın biri hadiste geçiyor. Eşeğin devesini kaybetmiş. Aramış, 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 aramış. İflahı kesilmiş. Oturmuş bir ağacın dibinde, bir gölgede. Biraz sonra bakmış devesi çıkmış gelmiş. Adam o kadar sevinmiş ki elini açmış. Ya Rabbi demiş. Sen benim kulumsun, ben de senin Rabbinim. Sahih hadis bu.
Evet. Sevincinden.
Sevincinden adamın dili dolanmış. Bu sözü adamın, bu sözü Allah Teala'nın rızasını celbetmiş. Allah Teala bu adamın günahını bağışlamış. O dili dolanmış da öyle demiş diye adamın günahını bağışlamış Cenab-ı Hak. Dolayısıyla onun rahmetine, merhametine, affına sınır getirmek, ölçü koymak doğru değil.